Lady ve Code-Man. İkisinin de içinde bulunduğu Code-Man sunucusu. Bugün tüm gerçekleri ortaya çıkarmak için bu sunucuya tekrardan gireceğiz. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda sunucuya girdim. En son Lady evrenine ışınlanmıştık. Adamdan değişik itemler düştü. O adamın elması falan var. Bakın ve itemlerim benim sanki böyle sıfırlanmış gibi, hiç şeyleri yok. Şu elmasları falan da alacağım. Oh, vallahi bakın. Bu adamı öldürmek bizim için çok iyi oldu da kötü oldu da Lady evrenine geldik şimdi. Burada fidanları da düştü. Bunları ekeceğim şuraya. Belki büyürler, garip bir görüntü olur burada. Arkadaşlar tamamdır. Bir dakika. Bu ne? Ne demek bu? Bakın ben bir önceki bölümde tabelayı çevirin dedim. Kimse çevirmedi. Şimdi burada değişik bir ok var. Bunu lütfen Allah rızası için çevirin. Minecraft piksel piksel olduğu için ben çeviremiyorum bunları. Bunların ne işe yaradığını bilen varsa da yoruma yazsın. Hiçbir şey anlamıyorum çünkü. Bir dakika, o ne? Arkadaşlar müzik kutusu bulduk burada. Bakın yine diyorum, bu sunucuda oyuncular var. Ama bakın biz bulamıyoruz büyük ihtimalle. Bakın sadece bir oyuncu bulduk şu ana kadar. Bakın bir de yorum attınız, dediniz ki ölünce yeniden doğamıyorsunuz. Bakın buna çok dikkat edeceğim. Bakın bak, o ne? Bir dakika, bu şey değil mi bizim e-mail girdiğimiz makineden? Ya ona benziyor. Evet, ondan. E-mail adres diğerinde ne yazıyor? Disk 11. Aa, ama bakın biz Disk 11 nereden bulacağız ki? Disk 11'i bulamayız. Yani bize bırakılan dünya dosyasında var sadece Disk 11. Başka yoktu. Ben buraya e-mail adresimi gireceğim yine ama yani çalışacağını pek sanmıyorum. Şimdi ben buraya yazdım tekrardan. Şimdi bunu buraya koyalım. Şalteri indirdim. Evet, çalışmadı. Yani ne bekliyordunuz? Çalışması mı? Bir dakika. Bakın. Bana bir yorum attınız. Dediniz ki bir market var, bir koordinat vardı. Şu an ekrana gelen koordinat. Bu koordinata git. Burada bir market var dediniz. Acaba şimdi düşünüyorum. Ben markete gitsem buradan Disk 11'i bulsam. Yani bulabilir miyim? Var mıdır? Ya koordinat çok uzak değil yani, bir 800 blok falan var aramızda. Ben yola koyuluyorum.
Arkadaşlar koordinata bakın, 500 blok kaldı. Ve şu anda neredeyim hiçbir fikrim. Geldik mi? Ama bakın daha şu an koordinatta değiliz. Sizin bahsettiğiniz başka bir market olabilir. Şu an koordinata gelmedik veya ben yanlış bakıyorum. Umarım market budur. Umarım market budur. Şuna bakın, çok güzel aslında. Şimdi içeri giriyorum. Bismillah. Ne bu? Aa, Disk 11. Disk 11. Bunu alamıyorum. Bakın tıklıyorum alınmıyor. Bir kere bir sorun çıkmasa şaşarım gerçekten. Şimdi bakın bunları madem alamıyorsak şunda bunda da yokmuş. İlla o çerçevenin içinden alacağız yani onu. Bakın yukarıda da şeyler var. Burası ne tam olarak, nasıl bir yer burası be? Arkadaşlar tüm sandıklara her şeye baktım, bomboş, içerisi bomboş. Bu ne? Abi direktman giriyorum, içeride oyuncu olabilir diyeceğim. Oğlum bunlar ne? Oğlum şurada sandık var. Yok, bu bomboş. Burada örs var, bu da boş. Gerçi dolu almaz da. Hı? Bu ne buluyor ki? Bunlar hepsini indirsem bir şey olur mu acaba? Enteresan bloklar koymuşlar. Ama işe yaramadı. Burada bir şalter var. Bu ne işe yarıyor ki? Aa, Rusça bir şey yazdı. Yine Rusça bir şey yazdı, ben anlamadım yine. Bakın lütfen yorumlara şunları çevirip yazın. Bir dakika. Ne olmuş buraya? Tüm diskler yere düşmüş. Bakın ilk defa şanslı bir şey yaşıyorum şu sunucuda. Bakın diğer sunucularda da öyle. Hiç başıma şanslı bir şey gelmez. Tamamdır, disk 11'i almayı başardım. Artık oraya gideceğim. Şalteri çekeceğim. Ve ne olacaksa olsun artık.
Arkadaşlar çok yaklaştık koordinata şu anda. Şu an evet gelmişiz. Burada. Hop Allah. Ölüyordum. Şimdi şuraya ben e-mailimin yazdığı şeyi almıştım. Buraya disk 11 koyacağım. Ve üstüne de e-mailimin yazılı olduğu kağıdı. Ve şimdi artık şalteri çekebiliriz. Çektim. Ya. Yeter. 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 Aramasınlar artık. Açtım telefonu, ne olacak? Bu müzik ne alaka? Bu müzik ne alaka? Dur, kapat telefonu, kapat. Aa, bunlar bana sabah akşam müzik dinletiyorlar böyle. Düzgün müzik seç. Bir dakika. Code-Man'in yeri. Code-Man'in yerine geldim. Oh, sonunda. Şükürler olsun, kurtulamayacak mıyım? Kurtulamayacak mıyım? Ya abi dibinde dibinde ya. Of, illa demir kılıçla birine saldıracağız Code-Man'in yanına gitmek için. Aha. Meşale var, bunu ben mi koydum? Yok ya, bunu ben koymadım. Aha. Bir oyuncu buradan çok yakınlarımızda ve burada müzik diski var. Burada müzik diski var. O fırınlarında kömür de var, çok iyi. Bu oyuncu eşyalarını bırakıp gitmiş olamaz diyecektim. Çok güzel. Yayımız oldu ve şu okları da deneyebilirim aslında. Şuraya bir atalım, ne özelliği var bunun? Ne oldu? Geride gelmedi bu. Bu değerli bir şey olabilir. Bakın başka hiç bulmadık. Sadece o oyuncudan düştü. Tamam, bu okları korumam lazım. Önemli bir şeye benziyor çünkü. Bu eşyaları alacağım ve buradan tüyeceğim direkt. Oo! Yemin ediyorum ölüyordum, banlanacaktım. Yani doğru anladıysam. Şuraları bir açalım. Buralara yerleşeceğim ben. Aslında bakın, Lady'yi burada çağırıp lava atabilirim. Bunu deneyeceğim. Lady'yi çağırıp lava atmayı deneyeceğim. Umarım işe yarar. Şuraları da kapatayım. Artık Lady'yi lava atma zamanı geldi. 3, 2, 1. Oh my.
Lady, ne oluyor, oyunum kasıyor. Orada. Arkadaşlar ışınlandı. Işınlandı. Kaydetti değil mi onları? Of, kalbime iniyordu. Ben buradan çıkmam lazım. Acilen. Abi çıkış yolunu unuttum ki. Arkamdan geliyor mu acaba Lady? Aa, yine geliyor. Yine. Yine bir yerlere ışınlandım. Ne? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu sandıkların hepsinde benim telefon numaram var. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Burası kaldı ve burada ne var acaba? Bu adam yine bak aynı yerde bak. Ha? Rusça bir şey yazdı. Rusça bir şey yazdı. Code-Man evrenindeyim.